Değerli velilerimiz, sizler de hoş geldiniz. Çocuklar, sizler de okulumuza hoş geldiniz. Yaz tatilini dinlenip geçirdiniz inşallah. Güzel bir eğitim öğretim yılı geçireceğiz.
Hocam bize bakın, fotoğraf alalım.
Çocuklar, biliyorsunuz 2020'den sonra pandemi, işte geçen yılda maalesef bizi bayağı üzen işte deprem hadisesiydi. Tüm bunlar biraz eğitim öğretimi aksattı. Ancak ne yapıp yapıp eksiklerimizi telafi edeceğiz. Birlikte çaba gösterirsek inşallah bu eksikleri telafi edeceğiz. Daha güzel, daha iyi bir eğitim yapmak adına hep beraber çalışacağız. Bu tek başına öğretmenlerimizin veya tek başına sizlerin yapacağı bir şey değil. Birlikte yaparsak, gayret edersek sonuç alacağız. Bir diğer şey de okul başlar başlamaz çocuklar, siz de bir öğrenci bilinciyle, talebe bilinciyle, istekli olma bilinciyle ilk günden itibaren ödeviniz olsun, kitaplarınızın içeriği olsun, bir böyle göz atın. Önce neler var, bu sene neleri göreceğiz, nelerle yüz yüze kalacağız. Bir göz atın. Şunu tavsiye ederim size. Yani ilk günle son gün arasında istek ve arzuda en iyi şekilde, en yüksek istek ve arzuyla başlarsanız başarı gelir. Şimdi güzel bir söz var. Diyorlar ki başarı için kısa süre sıkıntı çekmeyenler, başarısızlık için uzun yıllar sıkıntı çekerler. Başarı için bir kısa süre sıkıntı çekmek gerekiyor ki başarısızlığın sıkıntılarına maruz kalmayalım. Başarısızlığa neden olacak sıkıntılara maruz kalmayalım. Bir diğer şey de erteleme huyuna düşmeyin kesinlikle. Yarın yaparım, siz en büyük, en tehlikeli düşmanınız. Yarın yaparım derseniz, yarın bir başka yarını, bir başka yarını getirir ve maalesef başarılı olmanızın önünde bir engel teşkil eder. Evet, tekrar eğitim öğretim yılının hepimize hayırlı olmasını diliyorum. Bir diğer yine aklıma gelmişken söyleyeyim. Kesinlikle akran baskısı, arkadaşlar tarafından rahatsız edilme durumlarında mutlaka okul idaresini bilgilendiriyorsunuz. Biz okulumuzda huzur istiyoruz. Biz okulumuzda bütün öğrencilerin mutlu olmasını istiyoruz.
Başarıyla beraber aynı zamanda mutlulukları da bizim için önemli. Çocuklarımızın, sizlerin bizim için mutluluğu en az başarı kadar önemli. Mutluluğunuzun önünde herhangi bir engel, herhangi bir problem olduğunda kesinlikle bunu benimle, diğer idareci arkadaşlarla paylaşmanızı istiyorum. Korka korka okula gelmeyeceksiniz, seve seve geleceksiniz. Sizi rahatsız eden her ne olursa olsun bundan bizim haberimiz olsun. Başarılar diliyorum hepinize. İyi dersler. Şimdi hep birlikte İstiklal Marşı'nı okuyalım. Nazım Hocam ayarladıysanız. Evet. Veliler aşağı inelim, hep beraber okuyalım. Hazır oldayız.
Bekleyin gençler. Yüksek sesle olduğunda da başlayın.
İstanbul Ticaret Odası Şehit Servet Aktaş İlkokulu ve Ortaokulu İstiklal Marşı için rahat. Hazır ol. Dikkat.
Hoş geldiniz okulumuza. 2023-2024 eğitim öğretim yılına bugün bütün sınıflarla birlikte başlamış olduk. Hayırlı olsun inşallah. Çocuklarımızın depremden dolayı biraz eksikleri kalmış olabilir. Bu dönem biraz daha fazla gayretle, biraz daha okul, aile birliğiyle beraber daha fazla gayret ederek inşallah daha iyi bir eğitim öğretim sezonu dönemi geçirmeye uğraşacağız. Hepimize hayırlı olmasını diliyorum. Allah kazasız belasız etsin. Teşekkür ederim.
2023-2024 eğitim öğretim yılımızın okulumuza, ilimize ve ülkemize hayırlı olmasını diliyorum. Başarılı bir yıl inşallah geçiririz. Öğrencilerimize, öğretmenlerimize, velilerimize, herkese başarılı olmasını, iyi geçmesini temenni ediyorum. Teşekkürler.
Hasan Haskul, 2A sınıfı öğretmeniyim. Yeni eğitim öğretim yılının bütün öğrencilere hayırlı olmasını diliyorum. Ayrıca öğretmen arkadaşlara da başarılar diliyorum.